Cümleten selamünaleyküm. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler, hayırlı vakitler. Yeni bir videoyla beraberiz. Dün boyanın yarısını yapmıştık. Bugün nasip olursa onu tamamlayacağız. yüzde seksen güzel yorum var. Tabii bu renk işi ya kişiden kişiye değişebilir. Kimisi beğenebilir, kimisi beğenmeyebilir. Bizim hoşumuza gitti. Kuruyunca da dünden biraz daha farklı görünmeye başladı. Hafif daha renk oturmuş şekilde. Bakalım evi komple bir bitirelim. O zaman nasıl olduğuna <laughs> asıl o zaman bakacağız. Tavuklarımızın yanındayız şimdi. Onları bir yemlerine bakalım, sularına bakalım. Herkese de iyi seyirler dileyelim. Evet, miniklerimiz büyüyor artık. Paçallarımız var. Bu arada yeni üyelerimiz var. Şunu görmüştük daha önce, şapkalıyı. Yeni bir tavuğumuz var. Onu kurk diye getirmiştik. Yumurtayla bastırmıştık ama kalkıverdi. Horozumuz var burada. Nereye gitti?
Bu tarafta. Gel.
Muhtar maalesef horozumuzu kaçırtıyor. Kocaman horozu. Horozumuz bu. Ama muhtar buna diş gösteriyor. Tabi, tabi daha bir yaşına yeni geldi, taze. Belki gelmedi.
Gelmedi, gelmedi. Şubat'a kadar gelmeyecek daha.
Ha, Şubat'tan bir yaşında olacak.
Kışın gelmişti işte.
Kışın gelmişti. Doğru.
Evet, Şubat'taydı.
Daha altı aylık falan bu.
Evet.
Ve Zehra bunu eliyle büyüttü. Kutuda büyütmüştü.
Evet.
Zehra Gil'in evindeydi. Oradan getirdik. Maşallah çok güzel bir horoz oldu. Çok da uysal, böyle sakin.
Gel.
Gel. <laughs> Gel.
Yem verecek zannediyor.
Ama evde büyüttüğümüz için böyle uysal.
Canım, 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 canım.
Şapkalıyı zaten biliyoruz.
O biraz hırçın.
Miniklerimiz bayağı büyüdüler artık. Keyifleri de yerinde burası kalabalık olmayınca. Her gün otları, yemleri, solucanları önlerinde. Orta boylarımız büyüdü. Muhtar zaten buraların bekçisi ama hakikaten bekçi. Yabancı bir kişi ses duyduğu zaman yan bahçeden direkt ötmeye başlıyor. Hadi muhtar, görelim. <laughs> Az önce sesini duyduk ama.
Çok tatlı olmuşlar artık.
Şu maşallah muhtarı geçmiş.
Şuna bak şuna.
En küçük civcivlerimiz. Evet, suyunu dün değiştirmiştim. Çok işe yaradı bu akıllı suluk. Tabi bitene kadar beklemiyorum. Yarıda dolduruyorum. Çünkü su pisleniyor ve ılıyor. Yemlik de çok güzel oldu. Yemi bitirmişler. Dolduralım.
Muhtara bak.
Muhtar gene bir şeyler peşinde.
Hmm.
<laughs> Muhtar, öt bakayım. Hadi. Bugün keyfi yok. Hadi muhtar. üç dört var orada. Kovanın altından hazine çıktı. Solucan yuvası varmış. Kapış kapış gidiyor.
Vurma cikciklerime. Herkes yesin.
<laughs> Tükettiler ha. Muhtar ne yapıyor? Muhtar başını bekliyor. Ay. Vallahi tavuklara da bağırıyor. <laughs>
<laughs>
Muhtara bak, normalde tavuk beslemen lazım senin.
Evet, bir terslik var bu işte.
Ana. Horoza da vurdu.
<laughs> Aa, hiçbirine yedirtmiyor. Muhtarcığım kenara git.
Kovala onu.
Gelin çocuklar siz.
<laughs> Ay, alan kaçıyor ha. <laughs> Sen bulamadın mı? Var orada da. Bak bak bak.
<laughs>
<laughs> Yerinden söktüler.
Annelik içgüdüsü görüyor musun? Daha çok var.
Muhtar. <coughs> Muhtar. Muhtar. Wow. Muhtar. <coughs> Muhtar. Wow. Muhtar. Wow. Wow. Muhtar. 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 Wow. Başardım sonunda.
Evet.
Muhtar. Wow. Muhtar. Muhtar. Wow. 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 Muhtar. Wow. Geliyor.
<laughs> Sen kafanı çevirince yapıyor özellikle.
Muhtar. Evet, şimdilik boyadan vazgeçtim. Hava yağışlı. Rüzgarla duvara vurursa yeni sürünce akabilir. Evin önünü düzlemeye başladım. Buraya biraz arkadan toprak çekeceğiz. Şu alçak bölüme, burayı yukarının seviyesine getireceğiz. Şimdilik ona devam edelim. Yağışın durumuna göre bakarız. Çisiyor hafif hafif. Evet, şu bölümle ilgili de planımızı anlatayım. Öncelikle şuradan bir kere evin arkası şu şekilde açılacak. Yorumlara da yazan çok kişi var. Zaman olmayınca yapamadık ama şimdiden sonra nasip olursa evdeyiz. Şu bölüm yere kadar açılıp duvara zifli kağıt yapıştırıp betonla orayı dolduracağız. Nem almasın diye.
Şu seviyede biraz daha indireceğim şu kısmı. Burayı aşağı indireceğim. Yolun kenarına şu şekilde duvar yapılacak evin köşesine kadar. Şu bölüm aşağı inecek. Burayı da düzleyeceğiz. Şurayla beraber yapacağız. Arkada hem oturmalık alan olacak yazlık. Yani o şekilde burayla da ilgili planımız var. Yavaş yavaş e, zaman geçtikçe oturacak. Artık evimizle ilgilenme için zamanımız var yeterince. Kışa kadar nasip olursa buraların her tarafını düzenleyeceğiz. Şimdilik ön taraf bir yapalım. Şuradaki fazlalık topraktan ön tarafa çekeceğim. Evet. Zehragil'in evinin oraya küçük bir bahçe yapmıştık baharın. Güneşi iyi görüyor diye. Domatesler köydekilerden önce oldu. Maşallah. Şuradan akşama bir şeyler.
Hangisini çalalım?
<laughs> Bilmiyorum ki.
Bir tane şurada var. Bir tane burada var.
Bayır olduğu için fidanlar fazla gelişemedi ama domatesler maşallah.
Şunu alıyorum o zaman.
Tamam.
Kokuya bak. <laughs> Yıkılıyor kokusu.
Bunlar yeşil olsa bile, yeşilli olsa bile içi yumuşak oluyor böyle. Patlıcan da koparacağız mı?
Patlıcan da mı istiyorsun?
Bilmiyorum ki. Neyse dursun, sonra yemek yaparız bunları.
Hı, olur. Güveç yaparız. Bir tane daha biber. Görüyor musun?
Şurada var.
Tamam, şu daha büyük.
Ay maşallah. <laughs> Salatalıklara böcek dadandı, kuruttu. Ama bayağı salatalığını yedik. İlaç atmadık.
Bizim evdeki karıncalardan.
Evet, böcekler hep kurutuyor. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Akşam olmadan. Evet, patatesimiz de hemen evin önünde.
Yeter.
Yeter mi?
Yeter. Çok geriye koydum. Heh.
Tut sen sen.
Bir yandan akşam yemeğimizi de hazırlayalım. Şöyle bir canımız çekti, patates kızartması, biber kızartması yapalım dedik. Dolabımız nasip olursa <laughs> salı gün gelecek. İnşallah öyle umut ediyoruz. Mesaj geldi zaten, salı günde gelmese sıkıntıydı yani, şikayet edecektim. Bayağı oldu çünkü artık. Evet, bahçeden iki tane de mısır bulalım bakalım. Varsa tabii. Yeni oldular. Patateslerin az zamanı kaldı artık, sökeceğiz. on beş gün sonra herhalde başlarız. Oo, burada güzel bir tane var gibi. Olmadı mı? Heh. Zehra yumuşağını seviyor. Açtık zaten mecburen. Boyamız yarım kaldı. <laughs> Yağacak diye bugün şey yapmadık, hiç bulaşmadık. Olsun, yine de biraz evin önünü düzenledik. Nasip olursa yarın komplesini bitiririz.
Nasıl alacağım ben bunu?
Demokrasi çare tükenmez.
Oo. Şöyle yapalım.
Üzerine de domates sosumuz. Köy domatesi olduğu için bu şekilde. Yeşilli olduğu için rengi böyle. Ama tadı mis gibi. Böyle pazarda satılanlar gibi değil, yeşilli ama yur yumuşak, kabuğu kayboluyor. Bugün yemek tamamen bahçeden. <laughs> Akşam yemeği. Biraz oradan aldık, biraz oradan. <laughs> Köy hayatının güzel yanı bu.
Bunlar elimde.
<laughs> Tutamak.
Evet.
Ekmeğimiz. Şurada. Versen bana şekerini al.
Teşekkür ederim. Şu işlerimizi halledelim de masamızı da yapalım artık.
İlk işim o ya. Evin şu ön düzeni yaptım mı masa sandalye buraya ağaçtan yapacağım hem de.
Evet.
Allah izin verirse. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim aç açıkta kimseyi bırakmasın.
Amin.
Amin.
Sosun rengiyle görüntüsünün alakası yok.
Çok güzel değil mi?
Rengi yok ama muazzam tatlı.
Bizim burada yetişen gibi var mı? Ama bir ay sürüyor. Bir ay domates yiyoruz. <laughs> Şu, şurada on beş yirmi gün sonra üşümeye başlar.
Olsun yeter. En azından tamamen doğal.
Difrize atalım biraz. Biraz sos yapalım.
Sos yapacağız zaten Allah nasip ederse.
Burada çok domates. Sosluk çıkar yani. Ya buranınkinden istiyorum.
Dolmalık var mı? Normalden mi istiyor?
Normalde. Ondan olmaz mı?
Dolmalıktan daha güzel oluyor ya. O tam sosluk ya. Sulu oluyor böyle. Senin için bundan da yaparım, sıkıntı yok.
Evet, köyde geçimimizi nasıl sağlıyoruz? Şimdilik bu şekilde.
<laughs>
Biraz oradan patates, biraz fasulye bir şeyler. <laughs>
Biraz aşağıdan, biraz yukarıdan derken
Şimdilik bu şekilde idare ediyoruz. Bakalım. <laughs>
Allah büyüktür. Tavuklarımız büyüyünce onlar da yumurtaya başlarsa inşallah. Yumurtayı da oradan sağlarız.
Civcivleri ayırınca başlarlar.
İnşallah. Aman diyor, bana geliyor.
Duman seni seviyor yenge. Bunun için bir sene bekledim.
Yanmam değil mi ateş sıçrayıp da?
Köy hayatı bu. Her an her şey olabilir.
Düğünde de yanmışım zaten.
<laughs>
<laughs> Kınada maalesef.
Evet, izleyicilerimize anlatmadık değil mi onu?
Evet, anlatmadık.
Meşaleyle yaka yazmışlar Zehra'ya, haberim yok.
<laughs> Benim de yok.
Kına, kınada yana yazmış. Bindallı yanmış.
En son arkamı döndüğümde böyle birileri basıyor, bir şey yapmaya çalışıyor. Bir baktım ateş var arkamda. Yine sağ olsun bizimkiler hızlı davranmışlar tutuşmadan tamamen.
<laughs> Kınaya tabii beni almadılar. Sonradan gelince dedi ki ben yanıyorum.
Sen vardın.
Lan ben varken mi oldu bu?
Sen varken oldu. Sen geldikten sonra tekrar meşaleler yakılınca meşalenin bir tanesini böyle tutmuşlar. Onun ateşi direkt bindallının üzerine düşmüş. Zaten abim falan söndürdü hep.
Ben nasıl kaçırdım o olayı?
Ben bile kaçırmışım. Bağıranlar oldu biliyor musun? Yanıyor diye kafamı arkaya bir çevirdi. <laughs>
Evet, videomuzda da bugünlük veda edelim. Yarın nasip olursa boyadan devam edeceğiz. Boyayı komple bitireceğiz. Dediğim gibi yağışlı olduğu için bugün ne olur ne olmaz dedik. Fırtınalı yağarsa ıslak olduğu zaman boyanın birazını alır diye düşündük.
Neydi?
Yarın nasip olursa boyadan devam edeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.